Sizinle oda vlog yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ben burada video çekiyorum böyle. Sabah attığım video böyle. Burada benim balığım var. Burada da yemi var. Gold Red yazıyor. Sen balık mı? Burada da benim böyle kartlarım var. Icardi imzalı. <laughs> Burada da Icardi var. Hala Icardi var. Trollface var. Burada da masa var. Ben de buraya oturup işte şeylere bakıyorum. Da neden böyle var? Burada da orijinal Galatasaray forması var. Orijinal, bakın. Sizi buraya getiren yeteneğinizi ya bana ne? Burada da yatağımda muz var. Neden? Ben de bilmiyorum. Yapıyorum. Arkadaşlar, ben artık odamda değil salonda yatıyorum. Burada da kartlarım var işte. Böyle. Burada koltuklar var işte. Burada da babam yatıyor. Burada da babam anam. Burada da vantilatör var. Aman koydum. Burada da internet var. <clears throat> Burada sandalye. Burada şey var. Burada da çocuk çukum var. Böyle oynayabiliyorum. Her neyse. Burada da Toyota Supra var. Atlas. Burada da şey var. Ben de burada çikolata yemiştim. Onun şeyi var. Burada da 1 milyon plaket çizmiştim. O var şimdi. Bir de şimdi arkadaşlar odamı göstereceğim. Bir dakika. Odama geldim arkadaşlar. Odamda yerde bu var. Yastık. Hem de ayıcık var ama. Ananı sikep. Uçtu ayıcık. Bunları niye kararıyor ya? Heh, güzeldi. Burada da Şimşek McQueen kaçav. Burada da Spider-Man maskesi var. Bir dakika arkadaşlar, giyeceğim. Spider-Man is Spider-Man. Ananı siktim. Ananı siktim. Burada da ananın yastığı var. <clears throat> Burada da işte şey var. Ben de burada arkadaşlar kamerayı dayayacağım yere, bana bir bakın. Kamerayı dayadım arkadaşlar. Bana bak şimdi, bakalım ne yapacağım. Ön kaldırabiliyorum. Böyle ananı sikeyim lan. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada Sonic amına koyayım, kafamı çarpıyordum ananı sikeyim. Ah. Ah. Yere düşüyordum şu amına kodum orospu çocuğu. Yeri Tablet gidiyor. Burada da şey var. Sonic. Tıp tıp. Burada kumanda var. Televizyon açmak için ama çalışmıyor. Burada da benim oyuncağım var. Burada lan burada bir sürü. Evet arkadaşlar, benim masam dağınık. Burada kedi var. Oh, mis gibi kokuyor. Ben buna pıs pıs sıktım arkadaşlar. Koklayın bir koklayın. Oh, ben de koklayayım. Oh, perfect. Aynı arkadaşlar. Çilekli milkshake'in aynı çilekli parfüm gibi kokuyor. Yemin ediyorum öyle. John Terry var. 94 rating iyi ama. Evet, yine Şimşek McQueen var. Bir orada var. Bir orada yastığı var. Burada da oyuncak var. Burada da motor var. Ve burada da var. Hem de iki tane. Lan üç tane. <laughs> Arkadaşlar, bu aracın motor şey motoru olduğu için böyle süspansiyonu var. Süspansiyon da burada bakın. Nereden göstereceğim bir dakika. Kamera algılası orayı. Bak bak şurada gördünüz değil mi? Ha. Şurada böyle bir yay var. O da süspansiyon işte. Böyle dağlara falan. Alan çok güzel durdum motora bak. Ve burada da arkadaşlar ayna var. Merhaba, burada beni görüyorsunuz. Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da bizim arka balkon var. Arkadaşlar bak. Bak amına kodum şu ortaokullar var ya, bizim cama ne fırlatmış. Vallahi döveceğim onları ha. Baba cama oğlum bu fırlatılır mı? Orospu çocukları ya. Burada da şey var. Amına kodum da ortası. Burada da benim kaykayım var arkadaşlar. Orada eskiyor duruyor işte. Orada da babamın, şu çekmecede de babamın eşyaları var. Neyse çıkayım. Evet işte burada da babam yatıyor ama şimdi yatmıyor. Bu da benim yatağım arkadaşlar. Burada da ben yatıyordum. Yatmıyorum artık. Burada da sandalyem var. Burada da oyuncaklar var. Arkadaşlar ben size bir şey göstereyim. Bir dakika. Hazır olun be. Sürpriz var size. Bir dakika. Ta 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 tam. Ananı sikeyim. Şuna vurdum gene. Arkadaşlar böyle. Bunun altında ışıklar var. Bakın. Böyle bunlar yanıyor işte böyle. Bunun da kumandası var. Arkadaşlar bak ne yapacağım. Arkadaşlar hangi modu alayım? Mesela Fade mod var. Fade.
Fade modu alayım. Şu an Fade modda arkadaşlar. Fade modda sakin böyle. Sakin böyle. En alttakine basınca bütün hepsini yapıyor. Bütün ışıkları şey yapıyor. Bütün ışıklar. Şimdi bütün ışıklar yanıyor bakın. Abi garip. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar, annemin odasına bakmamı istiyorsanız, bu videoya part 2'si gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Öpüyorum size. Ben şu ışıkları kapatacağım. Bütün her şeyi düzelteceğim. Ya dağıttım ya amına. Diyeyim ya kendimi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.